Ağaçlar insanlığın kollektif bilincinde neden özel bir yere sahipti? İnsanlık için ne ifade ediyorlar? Antik dünya insanı için doğadaki her şey ilahi bir güce sahipti. O yüzden ağaçları da özel bir yere koydular. Aslında günümüzde de bu özel yerini korurlar. Ağaçlar bizlerden daha uzun yaşayan canlılardır. Yıllık bir döngüde solar ve kendilerini yenilerler. Sürekli meyve ve yemiş üretirler. İşte bu sebeple ağaç, yaşam, ölüm ve yeniden doğuş döngüsüyle ilişkilendirilir. Kökleri ve dallarıyla göklere ve yeraltı dünyasına kadar uzanırlar. Kollektif bilinçaltında yeraltı dünyası, dünya ve cennet arasında bağlantı kurarlar. Bu bağlantı nedeniyle axis mundi yani evrenin merkezi arketipleri arasında yer alırlar. Bu videomuzun konusu olan Batı resim sanatında, dini tasvirlerde özellikle ilk günah ve cennetten kovuluşla ilişkilendirilen bir semboldür. Eski ve Yeni Ahit anlatılarında Aden bahçesinde yer alan yaşam ağacı ve bilgi ağacı olarak karşımıza çıkar. Albrecht Dürer'in bin beş yüz dört tarihli Adem ve Havva gravürü her iki ağacı da göstermesi bakımından iyi bir örnektir. Adem yaşam ağacının bir dalını tutarken Havva ise yasak meyveyi yılanın ağzından alırken betimlenmiş. Havva'nın diğer elinde de bir elma tuttuğunu görüyoruz. Baştan çıkarıcı yılan ağzıyla Havva'ya elmayı sunuyor. Havva'nın tarafındaki kedi ile Adem'in tarafındaki fare iki cins arasındaki çekişmeyi gösterirken Havva'nın gerisinde uçurumun ucunda duran keçi tutkunun ve lanetin ifadesi olarak işlenecek olan günaha işaret ediyor. Anlatılara göre Tanrı Aden bahçesinin ortasına iki ağaç diker. Yaşam ağacının meyvesi için Adem ve Havva'ya bir yasak koymaz. Ancak bilgi ağacının meyvesini yedikten sonra Tanrı'nın sarf etmiş olduğu sözler artık yaşam ağacının onlara yasak kılındığını gösterir. Adem iyi ile kötüyü bilmekle bizlerden biri gibi oldu. Artık yaşam ağacına uzanıp meyve almasına, yiyip ölümsüz olmasına izin verilmemeli. Tekvin üç yirmi iki. Buradan da anlaşılacağı üzere yaşam ağacı insan için ebedi hayatı sembolize etmektedir. Adem'in işleyeceği ilk günah Hristiyanlık öğretisinde tüm insanlığa mal olacak. İsa yani ikinci Adem çarmıha gerildiğinde ilk günahın kefareti ödendiği için yaşam ağacının önündeki perde yırtılacak ve insanlık için ebedi hayat ve cennet umudu yeniden doğacaktır. Dolayısıyla İsa'nın gerildiği çarmıh yaşam ağacının kendisini sembolize eder. Yaşam ağacının meyvesi de hakikati yani İsa'yı yani ikinci Adem'i temsil eder.
Bilgi ağacı ise ilk günah betimlerinin değişmez motifidir. Hristiyan resim geleneğinde ağacın meyvesi genel olarak elmadır. Ancak kutsal metinlere baktığımızda elma sözcüğünü görmeyiz. Aksine bunun incir olduğu düşünülür. Çünkü Tekvin üç yedide çıplaklıklarını fark eden Adem ve Havva'nın incir yapraklarıyla örtündükleri söylenir. Betimlerde sıklıkla elma görmemizin sebebi Latince'de malus sözcüğünün hem elma hem de kötülük anlamına gelmesi olabilir. Dolayısıyla elma ilk günahı ve insanın düşüşünü sembolize eder ve Havva'nın belirleyici özelliğidir. Adem ve Havva, yılan, iblis, şeytan olarak bildiğimiz bir ayartıcı tarafından kandırılır. Yılan ya da on üçüncü yüzyıldan itibaren Batı resim sanatında örneklerine rastlanan insan başlı yılan şeytanla işbirliği yaparak bir plan hazırlar. İşte tam da burada hikayenin bir anlam kazanabilmesi için dönüp lilith efsanesine bakmamız gerekiyor. Lilith, Mezopotamya ve İbrani kökenli mitlerde karşımıza çıkar. Kökeni milattan önce üç binlere kadar dayanır. Bu anlatılara göre Adem'in Havva'dan önceki ilk eşidir. Tanrı Adem'i saf topraktan yaratır, sonra da çöp ve tortu karıştırdığı topraktan Lilith'i yaratır. Lilith, Adem'le aynı malzemeden yaratıldığını öne sürer. Dolayısıyla da cinsel birleşmeleri sırasında sırtının hep toprağa değmesini kabul etmez. Simgesel olarak günümüzde yeryüzü anaerkil, gökyüzü ise ataerkil olarak kabul edilir. Toprak, doğurganlık ve üretkenliğin yanı sıra ölümle, cehennemle ve kötülükle de ilişkilidir. Gökyüzü ise tanrısal olanı, yani göksel olanı, temizliği ve saflığı çağrıştırır. Lilith sadece bu duruma itiraz etmez. Her alanda söz sahibi olma isteğini ve eşitlik talebini dile getirir. Adem ise Lilith'in taleplerini kabul etmez ve bu konuda şu gerekçeyi öne sürer. Lilith kadındır ve toprak doğurganlığı simgelediği için toprak ana ile eşdeğerdir. Bu yüzden de sırtı toprağa gelmelidir. Kendi sırtı ise gökyüzüne dönük olmalıdır. Çünkü gökyüzü toprağın üzerindedir. Talepleri karşılanmayan Lilith, Adem'i terk ederek cennetten ayrılır. Şamael ya da şeytan ile ilişkiye girer ve ondan çocuklar doğurur. Artık dışlanmışlardandır. Adem'in talebiyle Tanrı Lilith'ten geri dönmesini ister. Ancak Lilith kabul etmez ve çocuklarının Tanrı tarafından öldürülmesiyle cezalandırılır. Bu anlatı Lilith'in intikam almak için yeni doğan bebeklere, özellikle de sünnet edilmemişlere musallat olmasına evrilecektir.
Hikaye Havva'nın yaratılması ve Lilith'in bunu duymasıyla yön değiştirir. Lilith şeytanla işbirliği yapar ve cennet bahçesine bir kez daha giderek Havva'nın ve Adem'in yasak meyveyi yemesine sebep olur. Michelangelo'nun Sistine Şapeli'nin tavanındaki ilk günah ve cennetten kovuluş sahnesi bu hikayenin en özgün anlatımlarından biridir. Burada sanatçı bir incir ağacı kullanmayı seçmiştir. Aslında yaratılış anlatılarında meyveyi Adem'e veren Havva olmasına rağmen burada sanatçının bu gelenekten de ayrıldığını görüyoruz. Adem iki eliyle ağacın dallarını kavramış, yani ilk günahta etken bir rol oynarken betimlenmiştir. Yine kompozisyonda lilith, Adem ve Havva ile eşit bir yer teşkil etmektedir ve hareket açısından da Adem'le paralellik gösterir. Cennetten kovuluşun resmedildiği kısımda ise Adem ve Havva'yı incir yapraklarıyla örtmeyi düşünmemiştir. Melek kılıcı ile direkt olarak Adem'i işaret etmektedir. Hem Adem hem Havva tüm çaresizlikleri ile cennetten çıkmaktadırlar. Yine Paris Notre Dame Katedrali'nin giriş cephesindeki Meryem ve Çocuk İsa heykeli Lilith, Havva, Meryem ilişkisini göstermesi bakımından önemlidir. Meryem'in ayakları altındaki kaidenin üzerinde ilk günah sahnesi karşımıza çıkar. Lilith kimliğindeki yılan bir eliyle elmayı ısıran, diğer eliyle de elmayı kocasına sunan Havva'ya dönüktür. Burada aslında şöyle bir alt okuma yapabiliriz. İnsana ölümü getirecek olan bir insandır ve ona ölümsüzlüğü getirecek olan yine bir insan olacaktır. Bu bağlamda Meryem Havva'nın, İsa da Adem'in panzehiri olarak görülebilir. Ve Adem bahçesinde başlayan bu yolculuk Golgota tepesindeki çarmıhta sona erecektir. Salzburg Başpiskoposluğu için resimlenen İlahiler kitabındaki bu betimlemede yaşam, yaşam ve bilgi ağacı tüm bu hikayeyi ortada tek bir ağaç etrafında toplamıştır. Ağacın bir yanında mavi giysisi içinde Meryem, diğer yanında çıplaklığıyla Havva'yı görürüz. Yılan yine ağaca dolanmıştır. Havva'nın tarafında ağacın üzerindeki kuru kafa hastalık ve ölümü ve Meryem'in tarafındaki çarmıhta İsa kefareti, yani insanın ölümsüzlüğe ve tanrısallığa ulaşma umudunun önündeki ışığı çağrıştırmaktadır. Bu betimlemede Adem tüm pişmanlığı ile ağacın altında oturur ve edilgen pozisyonda resmedilmiştir. Bu haliyle kutsal kitap ikonografisine de uygundur. Lilith günaha teşvik eden, Havva günaha meyleden ve Meryem günahtan muaf olandır. Adem bahçesinde bulunan iki ağaç burada İsa'nın çarmıhta tasviri ile tek bir ağaçta resmedilmiştir.
Havva insanlığa elmayı yani hastalığı ve ölümü sunarken Meryem ağaçtan kopardığı komünyon ekmeğini yani kurtuluşu sunmaktadır ve kurtuluş yolu olarak kilise gösterilmektedir. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorumlarınızla kanalıma destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.